Evet mantar dostları, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bakın bugün yine güzel meşe ormanındayız. Bolet mantar için geldik. Ama e, biraz acı sütü de toplayacağız. Bulursak kazaya, işte geyik sütü mantarı, bu tarz mantarların peşindeyiz bugün. İnşallah güzel bir av olacak. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler. Bakın arkadaşlar, ormana gireli çok olmadı. Ama hemen bu güzellikleri bulduk. Kazayağı mantarı. Normalde bu zamanda bizim burada zor olur aslında. Ama hala daha direnmeye, ayakta kalmaya devam ediyor mantarlarımız. Oo, şu, şu ara bir yağmur yağmış herhalde, onun hürmetine çıkmışlar. Hemen temizleyip sepetimize atıyoruz. Bu arada birkaç adet acı sütlü mantar sepette arkadaşlar. Onları da birine toplayacağız. Evet arkadaşlar, kaz ayakları sürpriz yapmaya devam ediyor. Bugün çok beklediğim türlerden değil aslında, bulurum diyordum ama demin bir, bugün iki, şimdi iki. Bakın burada çok güzel iki adet mantar. Bakın daha burada var. Bakın burada geçmiş. Geçmemiş gerçi, dayanmış. Bayağı bir dayanmışlar. Bu şekilde kaz ayağı mantarları arkadaşlar. Cantharellus cibarius muhtemelen bunlar. Ama ortam şahane. Buradan çok güzel mantarlar çıkartırız diye umuyorum. Ama kaz ayağını sanırım biraz daha bol bulacağız inşallah. Çünkü kaz ayağı beğendiğim, sevdiğim bir tür. Toplaması da keyifli. Normalde yağışlar olsun arkadaşlar Temmuz'a kadar ee, devam eden bir mantar ki zaten Temmuz'a yaklaştık. Evet, şu kıyılara da hemen bakıp ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Şimdi ilerlemeye devam. Bakın arkadaşlar, burada şimdi ne buldum? Lactifluus volemus, yani geyik sütü mantarı. Videonun başında belirtmiştim. Bulmayı beklediğim türlerdendi. Şimdi denk geldi. Şurada bir adet de şanterel. Bunu da sepetimize attık. Hop, gel bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, çiğ bile tüketilebilen güzel türlerden. Hop. Hoppa. İki adet.
Şöyle yakından güzel pozumuzu da aldık. Geyik mantarı arkadaşlar. Geyik sütü mantarı. Onlar da sepetimize şöyle ufaktan sepetimiz de renklenmeye başladı. Bakın burada yine geciktiğimiz bir şantarel grubu var. Evet, bu ormanı da listemize alacağız arkadaşlar. Seneye daha erken geleceğiz inşallah. O zaman bu şekilde kuruyup gitmelerini önlemiş oluruz. Bakın arkadaşlar, günün ilk boletiyle de karşılaşmış olduk. Gel bakalım bolet mantarımız. Bayağı bir yaşlanmış. Bu son yağmurda biraz da su çekmiş ama yine de gideri var arkadaşlar. Bolet budur. Porcini, ayı mantarı, feslik gibi birçok yöresel ismi mevcut. Şimdi sepete. Sanırım bugün bol şantarelli bir gün olacak. Bu mantar bize bugün çok sürpriz yapacak gibi duruyor. Hala da bu şekilde güzel ve taze olması ilginç. Zaten köküyle geldi arkadaşlar. Mantarımızı da attık bakalım sepete. Şuralara güzelce bakacağız. Ta aşağılarda görüyorum mantarlar da. Muhtemelen acı sütlü mantar. Oraya da ineceğiz. Önce şu yukarılara bakayım. Bir daha buraya çıkmam herhalde. Evet arkadaşlar, bakın burada ilginç bir görüntü var. Acı sütlü mantar ve Boletus eurus yani kara kafa boleti sırt sırta vermişler arkadaşlar. Lactifluus peratus ve Boletus eurus. Gel bakalım. Sen de gel. Güzel. Taze. İşte bu. Olay bu da bu arkadaşlar. Şöyle taze bir mantar. Şunu da sapını keseriz. Şunu da sapını kesip sepetimize atacağız. Hadi bakalım, inşallah böyle devam ederiz. Bakın arkadaşlar, şantarel için geç kaldık falan diyoruz ama burada her yer şantarel. Oh oh oh, ta orada ileride gördüm bakın. Şurada çok güzel kaz ayağı mantarları. İşte daha diğer sarı kız mantarı. Şantarel, kantarel bir birçok şey ismi var. Yöresel ismi var. Bakın burada da var. Çok iyi ya vallahi. Bu kadar şantarel açıkçası ben de ummuyordum. Ha bir dakika, tabii bu arada Bakın burada bir adet de boletimiz var. Ağacın kökünden nasıl çıkmış. Çok şahane. Bir çörek mantarı o da. Evet, onları toplayıp daha sola doğru aramaya devam edebilirim. Güzel. Yani şanteller sürpriz oldu ama yine de çok güzel. Bakın arkadaşlar, burada efsane bir bolet. Çok da efsane değilmiş ama. Oo, bayağı gitmiş bu. Hatta komple gitmiş. Bakın. Bizden önce onu yemişler arkadaşlar. Ay, güzel demiştim ama maalesef hem yaşlanmış hem de bu yağmurlardan sonra biraz çökmüş boletimiz. O yüzden yerinde bırakıyoruz. Bakın burada küçük bir boletimiz daha. İhtiyar delikanlı olmuş arkadaşlar bu da. Hemen yaşlanmış. Burada da bir adet acı sütlü mantarımız var yine. Şöyle bir, şöyle iki. Haydi sepete. Sepette son durum bu. Arkadaşlar çok şahane bir yer keşfettiğimi düşünüyorum. Bu aylarda olmasa da Eylül ayında bence çok güzel boletler yapacaktır. Ama bu ayda da bakın böyle peçeli bir bolet. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Boleti ve burada bu güzel mekanda bulduk. Dedim ya, eminim Eylül ayında burada çok daha fazlası olacaktır. Çünkü her şey çok uygun. Meşeler seyrek, pamukçuk bitkisi var. Bol miktarda laden yani. Resmen mekan oynatıyor arkadaşlar. Bu mekanda hepsi olur. Şöyle göstereyim ve devam edeyim. Evet, şanslı olduğumu düşündüğüm anlardan biri. Neden? Çünkü bakın burada tesadüfen bu güzel boleti böyle bakın elle konmuş gibi ama bakın kopartamazsınız. Çünkü köküyle sapasağlam yapışmış şekilde. Şimdi alabiliriz. Oh, evet, yine güzel. Taze bir örnek daha.
Yan şapka bu aynı ressam şapkası gibi. Şapka kısmı. Oh. Evet. Çok e, müthiş. Belki bir kilometre aşağı indim. Bir kilometre şimdi yukarı çıkıyorum. Yoruldum ama ah, değecek gibi duruyor. İnşallah güzel mantarlar bulup da bu şekilde günü tamamlarız.